Merhaba. Şimdi o diğer telefonun şarjı bitti.
Diğer telefon.
Şimdi biz yumurta koyduk. Hem de şey sütü koyduk. İki dakika durun. Bir de bu sütü koyduk. Ve birazcık şek birazcık bu şekerden koyduk. Birazcık bu şekerden ve şimdi ve ve şeyi koyduk.
Ne yapma? Dur çıkayım oradan, kabartma tozu alayım. Çal, kabartma tozu alacağım.
Bundan da koyduk.
Pekmez. Ne Fatma in.
Pekmez de koyduk.
İki dakika sandalye lazım.
Hadi bir iki dakika ister.
Sen onu karıştır iyice.
Karıştır, karıştır, karıştır. Hem de şey koyduk. And where is the chocolate thing?
Allah! Düşüreceğim şimdi hepsini. Al. Oh.
Shall I put it inside?
Yeah.
Okay. Şimdi de bunu koyacağız. Hem de o çikolata şeyi koyduk.
Ay.
Şimdi bunu koyacağız.
Gel, gel sen çık gel.
Koyacağız, koyacağız, koyacağız.
Dur ben yapayım.
Koyacağız, koyacağız, koyacağız.
Ya da sen yap hadi.
Koyacağız, koyacağız, koyacağız.
Ne Fatma?
<laughs>
Hadi sandalyeye çık.
Sandalye. Okay, hold it.
Why did you cut it so small?
Shall I cut it bigger?
No, it just takes ages to come out, that's why.
Birazcık daha kesecek şimdi.
Sorun değil. Hadi.
<laughs>
Tamam. Yavrum. <laughs> Bitti mi? Bitti galiba. Tamam.
Huhu.
Yeter. Okey. Elimizin tozunu da içine koyduk. Tamam. Şimdi.
Hayır. O şey tozudu.
Ne tozu?
Ellerime girdi. O tozu anlamadım ne tozu.
Ne tozu? Hadi dur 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 yanları alayım.
Ben daha güzel karıştır. Ben daha güzel karıştırırım hele.
Sen daha güzel karıştırsın yavrum da. Ne Fatma? Can you act like a normal person?
Okay.
Al. Böyle böyle yap. Dökmeden.
Karıştır. Ve en önemli şey yavaş yavaş karıştırmak. Yavaş yavaş.
Hmm. Şimdi
Ha. Hem de yavaş yavaş.
bununla da un koyalım.
Yavaş. Anne.
Efendim.
Did you notice something?
Notice what?
Why do you put un inside a cupcake?
What?
Put a tiny, sadece birazcık un koy ama cupcake'e, yoksa karnınız bu kadar büyük olur, bu kadar.
Hadi karıştır bakalım.
Hani o çoktur.
Yavrum yavaş yavaş koyacağım. Hadi karıştır.
Oh boy.
Karıştır, karıştır.
Karıştırıyorum. Yavaş karıştırmak istemiyorum. Ama <laughs> hızlı karıştırmak istemiyorum. Yok, şu sen dedin öyle. Anlamadım.
Shall I see if it's thick enough?
Yep. Please, I know we put it.
Oh, tiny bit, tiny, tiny. Tiny, tiny, tiny. That's tiny, okay.
Başka koymayalım. Şu bayağı koyduk.
Let me see. Sanki biraz daha istiyor gibi. Biraz ama hepsini değil. Biraz daha. A little bit more. No, that's enough. <laughs>
Ama sen dedin birazcık, birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha.
No, Fatma, act natural. Don't act like this because I don't like people who are fake.
Okay, okay, okay.
Okay. Okay, stir it.
Not really.
I think it's enough.
Oh,
Okay. Let's put the oven on. Get warm. I hope it doesn't smell again.
I hope it doesn't smell like it.
<sighs>
Şimdi koyduğum şey pekmezdi.
Oh. Evet Fatma.
Çünkü pekmez iyidir.
Bundan sonra ben iyice oturacağım bir çayımla beraber.
Ama çok iyi değil.
Are you listening?
Efendim?
I said after this I'm gonna sit down and relax with my cup of tea. I don't want you wanting anything more, okay?
Evet. Okay. Tamam anneciğim.
Aferin ya. Aferin benim kızım.
Mama, can you help me? Ağırlaştı. Ay elim acıdı. Ama bu sol elim. Sol elle.
Benim aslında bir karıştırma şeyim vardı ama uçları nerede acaba? İşte evde yılda bir kek yaparsan. Aha. Hmm. It's stirring time.
Allah.
Allah.
Koş. Koş koş koş.
No, Fatma. But if you if you act like this, I'm not gonna do anything with you anymore.
Okay, I'm sorry. Anne o şey de var karıştırmak için.
O çorba için yavrum. O çorba için.
Ha. Özür dileyim.
Tamam, dur şunlara bir su geçireyim. Belki tozlanmıştırlar.
Şimdi bu, bu gerek değil. Çünkü annem şimdi bunu kullanacak.
İnşallah. Dur bakalım.
İnşallah olursa.
Girdi.
İnşallah. Gitti.
Vay be, o kadar da zor değilmiş. Şimdi Nuray Fatma, bunu kullanırken dışarı çıkarmayacaksın. Yoksa her yer çikolata olur ve ben temizlemem. Sen temizlersin.
Ben temiz ben temizlerim. Ben zaten temizleyi çok severim.
Tamam yavrucuğum da çıkarmazsak dışarı. Şöyle içinde yapsak.
Ben zaten çıkarmayacaktım.
Şöyle içine tut. Tamam, hiç yukarı çıkarma. Tamam, bekle daha.
Bu ne?
Bekle, daha şey yapmadın. Bekle.
Ha, üzerinde.
Şimdi.
Bir, iki, üç, başla.
Haydi. Wow. That's fun, isn't it? <laughs> Çıkarma dışarı sakın, tamam. I think that's pretty good, yeah?
No.
Tamam. Can we stop? That's it. Ah, kızım az daha batırıyordun ortalığı. What did I say? Do not remove it while it's working. Otherwise, you'll get chocolate everywhere.
Everywhere and everywhere and everywhere and everywhere.
Everywhere. Okay, where's the cups?
What? Put it somewhere. You was the one who put.
Ah, over there.
Where? Şimdi cupcake kapı alıyoruz.
Okay.
Bu da cupcake şey.
Nuray Fatma, onları güzelce bir tepsiye diz.
Tepsi. Ne tepsi?
Aha. Şöyle demir tepsi.
Ana, o the little one olur mu?
Şunları sonra. Olmaz olmaz. Dur. Şunu vereyim. Allah.
Ben onu yıkadım.
Allah. Tamam. Aferin kızım. Şöyle güzelce buraya diz.
Ha.
Te- tek tek.
Tek tek dizeceğiz tepsiye.
Okay. Alright. Um,
Ellerini yık. Ellerini yıka. Ellerini yıka. Bismillah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah. In the name of Allah. In the oh, uh, in the
hadi bak. Bunun içine koyarız.
um, Bismillah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah.
Okay. Koyuyor mu?
When I was, when I,
Biraz daha fazla hızlı yapsan. Otherwise we're gonna be here all day.
all day, all day.
Yeah. We don't wanna be here all day.
Ve, ve telefonun da şarjı bitecek.
Aynen.
Biz de record yine yapacağız.
Şimdi Nuray Fatma. Aynen. Bunun da şarjı bitmesin. Şimdi Nuray Fatma.
Efendim.
Ee,
I think this much is enough.
tamam. This much is enough. Aynen. Bunu yerine koy.
Put that back.
Ee, şeyi bununla yapalım. Doldurmayı. Ama dikkatli yap ve çok doldurma yoksa taşar. Tamam.
Ben mi?
Evet.
Ben ben
Şöyle mesela birazcık, oo nice. Şöyle birazcık alıyoruz ya. Şöyle azıcık koyuyoruz. Duruyoruz. Buna koyuyoruz.
sen onu da yap. Ben de kalanlarını yapacağım.
Duruyoruz. Tamam. Şöyle dururken yan çevir ki şeye dökülmesin. Neye dökülmesin? Tepsiye dökülmesin. Tamam. Çok doldurmak yok.
<laughs> Tamam.
Tamam. Bismillah. Yavaş.
Bismillah.
Heh. Koyuyoruz. Duruyoruz. Next one. Koyuyoruz. Duruyoruz. Koyuyoruz.
Anne.
Sorry yavrum, uzanmazdı elinde.
Sen bana söyledin dökmeyeyim ama sen döktün.
<laughs> Nuray Fatma, why do you act so fake?
<laughs>
If you act so fake, it's just, just fake, you know? You have to act like how you are. Because I don't like fake people. You know, people who act differently in front of the camera is not nice.
Okay. So no, and can I do it?
E, tamam tamam, let me get some.
Can I do one by myself? You've been doing all of them.
Al.
Can I? Can you stop? Leave it, please.
E, tamam, I'm gonna leave it ama dökeceksin. Al. Tut. Hadi bakalım. Dökme. Yani dışarı dökme. Aferin. Tamam, bitir. Bitir, bitir. Heh. Şimdi next one.
Okay, no, wait, stop annoying me, please.
<gasps> That's not a nice thing to say to your mom.
Okay, but please, um, I'm getting, please. I think
You don't say annoying, but you can just say that you get nervous.
I get nervous, please.
Okay. Next one.
Because I never done these cupcake things. Actually, I did, but it was a long time.
This much is all.
I put all of that in there. More, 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 more.
Anne, you're making me nervous, please. Please.
Üçkağıtçı seni.
Ben, ben bir kere de cimcime değilim, üçkağıtçı değilim, bir de şey değilim.
Hı.
Ne adı gene?
Neydi adı gene?
Üçkağıtçı.
Üçkağıtçı kim söyledi? Ben söylemem üçkağıtçı. Ben mi dedim üçkağıtçı?
Just said it.
Did I?
Yeah.
Hmm, hiç hatırlamıyorum.
Actually, you didn't say today, but you said it a long time by accident.
Accidentally.
Yeah, accidentally.
Oh, sorry.
Because your all of your work was in your head. What should I do with the baby for? You was talking about me. What should I do with her?
Tamam.
Should I give her milk or should I give her this or that? You have so much things on your brain.
Okay.
Um, brain.
Brain. Brain. Tamam, I think that's enough cupcake.
Brain. Yeah. The rest tomorrow.
Uh, will it not go off if we leave it till tomorrow?
Keşke çok yapmasaydık.
Bir şey değil ya. Düşünürüz ona da bir şey, çözüm.
Ha, biliyorum. Onunla da cake yaparız.
Öyle mi yaparız?
Hı hı.
Tamam, sen şimdi bunları sarı yere dur. Dur, öyle değil. Öyle dökülür. Şu sarıya dizeceğim böyle next to each other. Ha, öyle iki elle dur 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 dur. What did I always say to you? Bring things close to you. Yeah?
Okay.
Dur. Allah. Ha, tamam, koy bakalım, diz oraya. Ben de bu kalan kek için bir çözüm düşüneyim.
Should we just do a cake now with it?
Ah. Dur bakalım.
Madem um, yarına bozulur.
Ah. Çok enteresan bir şey buldum.
Ha? Pink. Ha, biz eskiden onun içinde jelly yapardık.
Olur mu bunun içinde acaba?
Olur, güzel.
Erimez inşallah.
Erimez bunun içinde.
Tamam. Ver şunu yıkayayım.
Ellerini yıka. Ellerini yıka. Anne galiba sığmayacak tep tepsiye.
Heh. Sığar sığar.
Sığmaz.
Şimdi Noel Fatma, keki fırına koyduktan sonra açmak yok. Tamam? Çünkü ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
O balon gibi şişiyor, şişiyor, şişiyor. Sen eğer açarsan söner. Çünkü hava girer fırına.
Tamam mı? O yüzden açmayacaksın fırını.
Uh-huh. We're gonna wait for a long time.
No, about fifteen twenty minutes.
Actually, my, in, my benim arkadaşı anne başka yer kalmadı.
Hı hı. Ee,
Yer kalmadı. Baya baya yaptık.
dur bakayım.
Yer kalmadı tepside.
Bakayım bakayım. Evet, yer kalmadı. O zaman onları koyalım. Onları da sonra koyarız. İn bakayım aşağı. Çek sandalyeyi.
Hoppala.
Çek sandalyeyi. Bismillah. Hadi bakalım.
Bismillah bereketillah.
Allah. Hadi bakalım. Git saati on beş dakika kur. Tamam.
Ha.
İyi bas.
Şimdi cupcake fırındaydı. Şimdi alıyoruz. Ama bu değil. Bu başka.
Ver Fatma, sen dokunma.
Tamam.
Yanarsın. Bunu ıslatmışsın ama.
Cupcake yemek istiyorum.
Ee, sen şöyle yana çekil birazcık, yanmayasın.
Tamam anneciğim.
Uh.
Ve
Biraz daha istiyor galiba. Kaç dakika konur ki cupcake?
fifteen. Should we just put it to ten more minutes?
I'm not sure. Ee,
Ben de çok heyecanlanmıştım ama her şeyin bir zamanı varmış.
şey, bir çıkaralım bakalım.
Bir tane deneyelim.
Sen dur bakalım. Huh! Huh! Oldu oldu. Bak. Olmuş. Ya dokunma. Olmuş olmuş.
Oldu. Uh.
Yanarsın, dokunma. Ha, o zaman
Uh.
o zaman dur ben tepsiyi çıkarayım, buraya koyayım. Sen çekil kenara.
Bir tane gelebilir mi?
Ara! It's hot.
Özür dileyim.
Yanarsın kızım. Çekil bakalım. Tamam. Çekil bakalım, çıkarayım.
Keki de yapacağız değil mi? Kek.
Kek de yapacağız, dur. Çekil. Çekiliyor mu?
Kahraman annem benim.
Yanar.
Ama e, şey annem benim. Süper annem benim.
Oo. Allah Allah. Hmm, güzel olmuş.
Canım çekti. I'm gonna get the big, you will get the biggest.
Tamam. Dur.
Because I'm not that.
Şeye göster de kapatalım.
Bak.
Dokunma sakın, yanarsın. Çok güzel oldu.
Bir şey diyeceğim. Sonra gene record yapacağım şey.
Üzerini süsledikten sonra.
Üzerine süsledikten sonra üzerine süsledikten sonra sonra da yine yapacağım kek yaptıktan sonra.
Den sonra. Oldu. Tamam. Durduruyorum.